Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün de acil satılması gereken X-Trail'ini size anlatacağız.
Always said to make sound. Yeah, two K nineteen. Swear to God, I'm taking over nineteen. Ayy, back, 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 hit a quarter million. When it's here, pretty chilly. I've been trying to find me really well. Wow, silly yo, I be gone like Cheerio. Uh, really though, swear we finna get the gold. Uh, you the goat, but the most.
Süleyman abi yine yanımızda. Başta <laughs> Mustafa abinin işi olunca e, yeğeni geliyor Süleyman abi.
<laughs> Evet.
Onunla beraber arabayı inceleyeceğiz. En sonunda fiyatı kaç para olduğunu size söyleyelim arkadaşlar. İnşallah ihtiyacı olan bir abimize nasip olur. Gel abi. Bunun ekspertiz raporu yok mu abi şu anda?
Bunu alırken biz ekspertini yaptırmadık. Bu arabayı biz iki bin on yedi sonu iki bin on sekizde aldık biz bu arabayı. Ee, amcamın işi gereği mesleğinden ötürü bir alım satım olmuş.
Gel abi şöyle.
Dolayısıyla yalnız e, kaporta durumunu ekspertize değil de kaporta ustalarına sorduğumuzda komple boyalı olduğunu, tavan hariç yani e, çiziklerden ötürü boyalı olduğunu e, yok e, muhtemelen <laughs> değil mi?
Güneş arkamıza alalım. Zaten her zaman çiziklerden ötürü boyalı olur Süleyman abi. <laughs>
E, bir de etek aldı derler ya.
Etek altı.
Eteğin neresi oluyorsa.
Ete, eteği vallahi ben de bilmiyorum etek neresi. Ya Mustafa abinin arabası olduğu için artık izleyiciler e, dünkü videodan herhalde olayı çözmüşlerdir.
Öyle dendi bize. Evet.
Mustafa abinin malına ne kadar bakmadığını görünce e, işin e, şeyini çözerler yani. Bu da bakımsız.
Evet, aynen. Bu da bakımsız bir araba maalesef.
<laughs> Bakımsız.
Boyalı.
Ama bu arabanın lastikleri güzel abi.
Bu lastikler aynen.
Kış lastikleri var.
Bu lastikler e, lastik ustasına sorduğumda daha bir sene daha götürebileceğini söylendi.
Yani Captiva'ya göre lastikler daha iyi yani.
Aynen. Biraz daha iyi.
Abi arabada çizikler var.
Çizikler var.
Şurada bir ezik var.
Şurada aynen kaporta.
Şurada bir ezik var.
Bu muhtemelen devam eden bir ezik.
Aynen.
Devam ediyor.
Bu şimdi tavan hariç komple boyalı mı abi?
Komple boyalı.
Şimdi etek altı dedikleri bu mu abi?
Yok, etek altı değil de bu çizikten boyalı dedik ama muhtemelen e,
Yani adam boya makinesini böyle bastırdığı zaman bu arabada macun yok mudur?
aynen. Bazı yerlerinde yok, macun yok. Bazı yerlerinde boya şey çıkıyor.
Oo. Arabanın trameri ne kadar abi?
Bunun da parça parça yine beş altı e, parça toplam on bin T L'yi buluyor bunda sadece.
Ha, on bin T L.
on bin T L.
on dört bin T L demiş Serkan.
Yok, on bin T L.
on bin T L.
Aha, bunun on bin T L.
Şöyle dokunmayla açılıyor, kapanıyor herhalde.
Bu anahtarsız çalışma aynen.
Ha, şey ne abi? E, bu arabanın paketi ne?
iki bin dokuz e, dört çeker bu araba. L E. L E paket aynen.
L E paket. En full mu oluyor L E?
En full paket. E, cam tavan.
Sunroof var.
Komple cam tavan.
Açılıyor değil mi abi o?
Aynen. Açılır komple cam tavan. E, dört çeker.
Kaç beygirdi abi bu arabalar?
Bunlar e, T otuz bir paket diye geçiyor. Nissan'ı bilenler bilir. T otuz bir paket iki bin yedi ve iki bin on üç arası. Bu yüz yetmiş beş mi yüz altmış beş mi bilemiyorum ben.
Bu daha güçlü o zaman.
Bu daha güçlü dört çeker.
Abi hadi bir binelim abi, sürelim. Bir de o şekilde bakalım.
Arkadaşlar araba, ben bu arabanın çizgilerini seviyorum ya. Şu üst taraftaki şeyi bile çok güzel. Çok tatlı bir araba.
Evet, bu şurayı gösterelim. Öncelikle şey döşemesi, döşeme kısmında.
Koltuk döşemesi değil mi abi?
Sadece burada bir yırtık benim de gözüme çok ilişti.
Abi şuralarda da bir yırtık var. Az önce Mustafa'ya bunlar ne diyorum abi, orada deformasyon var diyor.
Buralarda da.
Lan dedim bu deformasyon mu olur dedim. <laughs> Yırtılmış mı dedim. <laughs>
Evet, arkaya da bakalım döşe, döşeme durumuna.
Abi bu koltuk soğutma falan yok değil mi bunda?
Var.
Göze...
Koltuk ısıtma var bu araba.
Ha, koltuk ısıtma var değil mi?
Var. Bu araba gerçekten koltuk ısıtma. İşte yokuş iniş.
Süleyman abi sen orada dur abi. Ee, ben size arabanın arka koltuğunu da çekeyim abi. Abi direksiyon orijinal, iyi temiz kalmış vallahi, şaşırdım.
Aynen. Aynen. Aynen.
Arkadaşlar arabanın arka koltukları şöyle. Ee, koltukla arka koltuklarda yırtık sökük falan yok ama kir var bol miktarda. Arabamızın tavanı. Abi sunroof'un şurasında
Evet, fitillerde bir e, yırtılma var. Bu da
siz bunu satmadan e, satmadan yapamazsanız da alıcı abiden düşersiniz.
bulabilirsek, aynen. Burada ustasını bulursak yapacağız biz bunu. Aynen, aynen. Yani buraya işte parça bulabilirsek, temin edebilirsek Isparta'da biz bunu yapacağız zaten. Başka hani sunroof'ta bir sıkıntı yok.
İyi, güzel çalışıyor.
Aynen.
Abi bu araba şu an dört çarpı iki modunda mı?
dört çarpı iki modunda. Bu elle istersek e, otomod ve dört çeker şeklinde getirebiliyoruz yani.
Koltuk ısıtmalar çalışıyor mu abi?
Koltuk ısıtmalarımız aktif. Şimdi çalıştıralım. Birazdan da e, arabayı gezerken ısındığında Sait Hocam söyler.
Tamam. Arkadaşlar ben ısındığını hissederim, merak etmeyin. <laughs> Bunun bir bagajına bakacağım Süleyman abi. Bagaj.
beş kişilik olduğu için bagaj hacmi çok geniş.
Aa. Ben ilk defa Nissan X-Trail'in bagajını açıyorum.
Burada artık tamamen
Daha öncesinde görmemiştim.
şöyle kocaman bir,
Yani şey yapmadım. Şu nedir abi? Motor üst kapağı falan mı?
evet,
Arabanın motoru komple yeni yapıldı değil mi abi?
motor komple yeni yapıldı.
Şimdi onun bilgilerini alayım abi arabayı sürerken.
Evet, onları da söyleyelim. Evet. Yine lavanta parçaları burada da.
Evet arkadaşlar, lavanta, bağ, bahçe, fındık fıstık. <laughs> Gel abi hadi. Şöyle. Ayt. GoPro. Süleyman abi vallahi iyice kanka olduk seninle ha.
<laughs> Evet hocam.
<laughs> Mustafa abinin Mustafa abi ileride bir araba daha satacak olursa temiz bir araba denk gelirse onu da çekelim abi. Böyle kalmasın akıllarda.
<laughs> İnşallah, inşallah. Onu zaten bir sonraki araba aldığımda senin vasıtanla hocam daha temiz araba bulmaya çalışalım.
İnşallah inşallah. Şimdi abi her, her dünkü videoda da söylediğimiz gibi arabalar E, satış manasında çok temiz değiller. Satıcısı on numara. En azından fiyat konusunda çok iddialı.
Evet, fiyatta makul fiyatta yardımcı olaca-, olunacağı için dediğiniz gibi, e, kişilik on numara da arabalar maalesef, e, bakım ihtiyacı var.
Yani fiyat ha. Ya işte abi fıtrat ya, fıtrat yapı meselesi. Yani ben hakikaten bu şeyleri... Abi direksiyonumuzu çevirirken bir ses geliyor abi. Bu ses nedir Süleyman abi?
Bilmiyorum ki hocam. Ne olabilir?
Yani bir arabanın e, ön düzeniyle ilgili bir ses değil.
Ön yok.
Yok. Burada bir sürtme veya
E, rot balans ayarında yapıldı. Arabanın bakımları da yapıldı bunun.
yok.
Bu arabada
Arkadaşlar direksiyonun oradan bir ses geliyor ama bu ön düzenle alakalı bir şey değil. Direksiyonun şu şuralarında bir sürtme gibi bir şey var gibi.
evet, lastik sesi gibi. Sen, e, sizden mi bu genç?
Ahmet ne yapıyorsun lan? Deriz ya, ameliyim ben. Ha, siliyorum zaten. <laughs> Araları ke kese kese.
Ne gerek yok hocam ya.
<laughs>
Kendinize bir şeyler bak. Alalım.
Yemin et. Bütün video öyle mi çıktı lan? Ağzımı buğulamam lazım. Ya Allah seni ya. Niye moralimi bozuyorsun?
Çok çok değil.
Ha, GoPro zaten iki metre uzaktan çekiyor beni.
Moral bozmuyorum hocam ya.
Kim anlayacak onu ya?
Bu saatten sonra almasın dedim ya.
Aynen neyse. Aman olan oldu gari, yapacak bir şey yok. <laughs> Mustafa abinin arabalarını çekiyoruz da iki, iki arabada şey ya vallahi maşallah var yani ha.
Hocam ısın değil mi?
Parça boya değişen gırla gidiyor.
Öyle mi?
Allah'tan fiyat çok iddialı da şey yani fırsat arabası hakikaten.
Hocam ısınmaya başladın mı?
Isındı ısındı, koltuk ısındı abi gerçekten. Seninki de çalışıyor.
Tabii tabii.
Deformeyi gösterdiniz mi hocam?
Deforme mi? <laughs>
<laughs> Yırtık yırtık Mustafa. <laughs>
Arkadaşlar bu arabayı şimdi süreceğiz. Bir bakacağız. Gel binin arkaya. Arkadaşlar araba Mustafa abinin arabası. Mustafa abi de Allah'a çok şükür öyle darda, zorda, sıkıntıda olan bir abimiz değil. Ama nakit ihtiyacı olduğunda arabayı gözü görmüyor artık. Yani bu arabaların bir şekilde satılması lazım. Ondan dolayı Allah bu şekilde sattırsın yani, değil mi abi? Düşüp satan da var mesela.
Aynen, aynen, aynen.
Varını onu satan da var.
Aynen, aynen.
Şimdi abi bilerek şu şeylerden geçeceğim.
Kasislerden.
Kasislerden geçeceğim.
Tamam.
Captiva'nın A B S'sini test etmiştim daha önce. Onda sıkıntı yoktu. Bunu şöyle bir zorlayabilir miyim?
Olur, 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 olur.
Sana zahmet abi kemeri takalım.
Bu arabanın motor bilgilerini verelim hocam istersen.
Ha doğru söylüyorsun abi, çok önemli.
iki yüz yetmiş yedi binde bu araba.
Sıkı tutun abi. Güzel. Tamam, A B S'mize sıkıntı yok.
Bunlar aynen, bunlar hepsi
Abi onu onu bir hissetmem lazım ya A B S'yi.
doğru diyorsun hocam. Bu arabanın eee,
Ne zaman yapıldı motoru?
motoru iki bin yirmi Mart ayında yapıldı. iki yüz yetmiş binde yapıldı. Şu an araba iki yüz yetmiş yedi binde. Eee, yani özel serviste diyelim, yani Nissan servisinde değil, özel serviste yapıldı. Yine güzel bir masraf yapıldı. yirmi yirmi beş bin lira kadar, yani orijinal parçalar alınarak motor, şanzımanla ilgili de bir altı yedi bin lira masraf yapıldı.
Şanzımanla ilgili de masraf çıkmış, onu da yaptım. Toplamda kırk bin lira falan.
Toplam otuz beş kırkı buluyor masraflarla beraber.
Yani aynen.
otuz beş kırk bin lira harcadınız bu araba, öyle mi abi? İşte binici harcıyor işte abi. O yüzden o yüzden al sat ya da galeride sıkıntılar var abi.
Bini, binici aynen. Binici harcıyor.
Anladın mı işte bak binici harcıyor bu parayı.
Evet, doğru.
Şu anda bu arabanın motor katırı yapılmış vaziyette o zaman.
Tabii tabii sıfır araba gibi yani.
Motor arıza ışığımız yanıyor. O nedir abi?
O sönmedi, onu bilmiyorum hocam işte ya, geldiğinde o yanmıyordu.
Arabanın motor performansında sıkıntı yok gibi.
İkincisi yok.
Ben az önce kullanmıştım zaten de.
Aynen.
Canavar gibi.
Bu Nissan'a göre, şey Chevrolet'e göre aynen çekicide bir sıkıntı yok.
Abi canavar gibi. Motor çok güzel. Araba arkadaşlar, arabanın yürümesi, motor gücünde hiçbir sıkıntı yok. Sadece arabanın arabada gazdan ayağımı çekip tekrar yapıştırdığımda hafiften böyle bir tutma hissediyorum ama bu kilometrelerde normal bir şey de olabilir. Yani şimdi e, ben biraz hassasımdır biliyor musun abi? Vebale girmekten de korkarım.
Evet.
Gördüğüm her şeyi söylemek istiyorum.
Hı hı.
Ama sırf ekspertizde buna benzer çok kıl tüyden dolayı da insanların pazarlığı kalıyor. O tarz bir his de olmasın.
Kalıyor. Anladım.
Yani motor performansında, yürümede hiçbir şey yok.
Doğru.
Sadece ve sadece öyle bir şey hissettim ama belki bu bir kusur olmayabilir.
Aynen.
Çünkü daha önce çok başımıza geldi eski arabalarda.
Evet.
Bu normal abi, bu kilometrede, bu yaşta bu arabanın şu tepkisi normal dediler.
Evet.
Biz hep ekseriya bir yaşında, iki yaşında, otuz bin kilometre arabalarla çalıştığımız için ister istemez abi.
Heh. Aynen. Kusursuzluk arıyoruz ama dediğiniz gibi bu araba iki bin dokuz, yani on iki yaşında, on iki on üç yaşında bir araba.
Tabii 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 yani o arabaların tepkilerini arıyoruz. Oh.
iki yüz yetmiş binde ama hani şöyle hani hep deriz ya, bir yılda yirmi bin yapacak olursak zaten on üç yılda iki yüz altmış iki yüz yetmiş bin. Çünkü bu arabaların artık yüz binde bulmak çok yani anca saklayan bulunur yani.
Tabii tabii. Tabii tabii unutmuş olacak.
Saklarsan ha, unutmuş olman lazım.
Garajında, samanlıkta, tozlu garajda.
Bir, bir kenara koyman lazım. Öbür türlü hani zaten bu arabanın kullanış a-, amacı dört çeker olduğu için yani zaten kullanıcısı da hakkını ver, veriyor zaten.
Abi
Dağ, taş, dere, tepe, düz her yeri sürüyor. Sait Hocam da buna tanık oldu zaten.
<laughs> aynen.
Yani ne çukur dinliyor yayla <laughs> yollarında.
Abi arabanın süspansiyonlarına hiçbir sıkıntı görmedim. Arabanın ön düzeniyle ilgili bir sıkıntı görmedim. Ee, artık yani senin şeyine güvenerek, affına sığınarak bütün çukurlara girdim yani. <laughs>
Evet, bu arabanın da muayenesi, eee, a-, iki bin yirmi Ağustos ayında yapıldı. Hani bu arabada lastik ömrü olarak daha sizi, e, en az bir sene götürür. E, bakımlı, bu da bakımları yapılmış bir araba. Yağ değiş.
Zaten yedi bin kilometre önce motor yapıldığı için bakımı da yapılmış oluyor.
Aynen. Aynen öyle. E,
Sevgili arkadaşlar, arabayı yine galericilere sorduk.
yani yüz, yüz on civarı. Galerici fiyatı tabii ki bu dediğiniz gibi.
Ha. Arkadaşlar yine bakın piyasa durgun olduğu için, galericilerin eli şişkin olduğu için sorduğumuz galericiler doksan beş ila yüz on arasında bu araca fiyat veriyorlar. Biz bu araç için Mustafa abiyle konuştuk. Mustafa abi diyor ki yüz otuza satar mıyız? Abi dedim, eğer acil satılacaksa şu günkü piyasada fiyatın çok uygun olması lazım. Bu arabanın fiyatı pazarlıksız artık değil mi?
Evet, pazarlık.
Arkadaşlar pazarlıksız bu arabanın harika bir fiyatı var. yüz on sekiz bin T L'ye isteyen arkadaşımız bu arabayı alabilir.
Arkadaşlar, arabayı alan arkadaşımız Mustafa abiden de alacağız. Arabayı alandan ve satandan beş yüzer T L hayır kurumları için LÖSEV olur, Mehmetçik Vakfı olur, Türk Hava Kurumu olur, Şehit ve Gaziler Derneği olur.
Vardı. Ha, ha, aynen onlar olur.
Arkadaşlar beş yüz T L satan, beş yüz T L alan arkadaşımız bu fırsat arabası olduğu için hayır kurumlarına bağış yapacaklar. Onlardan dekontlarını talep edeceğiz. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Ee, nereden baksanız piyasanın on bin lira altında, e, galericinin on bin lira üstünde gibi bir durum var, e, fiyat için.
Evet. Evet.
Bu şekilde inşallah ihtiyacı olan bir arkadaşımıza gider. Telefon numarası vermeye gerek yok. Mustafa abi vermeyin, uğraşmayalım dedi. Instagram adresinden bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Biz Instagram'dan sizi Mustafa abiye yönlendiririz. Para Babası Instagram hesabından. Etrafınızda bu gibi fırsat niteliğinde arabalar olursa yine bize ulaşın arkadaşlar. Galerilere, daha öncesinde galerilere sorun. Kaç para veriyorlar, nedir ne değildir bunu öğrendikten sonra bize e, ulaşın arkadaşlar. Bir miktar daha üzerine e, gerekirse sizin için yayınlayalım. İnşallah hayırlı bir müşteriye gider abi.
İnşallah bu da aynı o şekilde e, hayırlı bir müşteriye gider. Alan memnun kalır, güzel günlerde kullanır. E, alıcı da satıcı da her iki tarafta
Ya arabanın, arabanın yalnız ön göğüs falan temiz abi şöyle. Yani ön göğüs, şu konsol falan şuralar temiz.
temiz, aynen. Evet.
Oralarda sıkıntı yok. Direksiyon falan umduğumdan daha temiz açıkçası.
Evet.
Ama tabii yine de değeri neyse o.
Aynen.
Arkadaşlar sonraki videolarda görüşmek üzere. Biraz şöyle eğlenceli, keyifli şeyler izlemek istiyorsanız sizi Renault videosuna yönlendiriyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olmadan çıkmayın.
Abone olmayı unutmayalım Sait Hocama.
<laughs> Allah razı olsun abi, sağ ol. <laughs> Güle güle.